Swank GamingTR'den herkese merhabalar. Ben İbrahim.
Ben Leonellus.
Ben de Tigaskol.
Bugün serinin son
Parkurumuza devam ediyoruz.
Bölümü.
bölümü olacak. Sadece map'ı göstereceğiz game mode'la. Yani kısa bir bölüm olabilir. Biraz belki deneriz ya, bilmiyorum.
Deneriz ya, deneriz. Bakın
Game mode'la deneriz.
ben başladım bile. <laughs> Game Mode 1.
Ters tarafa giriyorsun mesela.
Efendim?
Ters tarafa gidiyorsun.
Bizim işimiz sabrilik.
Neredesin be?
Duyuruları
Yalnız beyler ya, checkpoint yapmamışız ya. Ben geriden doğuyorum.
boşver yapmayalım, zaten kreatifle gezeceğiz.
Hadi bam bam bam.
Bir şey diyeceğim, duyuruları hemen şimdi yapalım da Metal hala yanlış yere gidiyorsun.
Ya bak ya. Oğlum bak git.
<laughs>
Bakın.
Duyuruları hemen şimdi yapalım sonra.
Bakın beyler nasıl zıplıyorum, görüyor musunuz?
Hadi bence hemen videoyu tanıtalım.
Hayır hayır.
Ay, videoyu tanıtmak ne ya? Haritayı.
Duyuruları yapalım, duyuruları.
Ha evet. Önceki videolarda da belirtmiştik. Yeni seriler gelecek. Barış'la ben Portal 2 çekeceğiz. İbo galiba Slender serisi yapacak. Yani bilmiyorum.
Evet.
Survival'a devam edecek.
Evet.
Survival'a devam eder.
Ben bitirebilirim.
Yani üçümüz sadece Survival ya da Hunger Games oynayacağız.
Üçümüz, evet, üçümüz de bir şey yapabiliriz.
Bir de 50 aboneden sonra istek oyunları oynayacağız.
Yani o yüzden abone olmayı unutmayın. Videoları likelamayı da unutmayın. Yani
Hadi gelin de game mode'la yapalım hadi.
bakın ne kadar fazla zıplıyor. Woo!
Map'ın adı 500 Jump diye mi?
He, 500 jump to sakız mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16'sı benden.
Gel gel İbo gel.
Neredesin ha? Burası böyle böyle.
Beni neden çağırmıyorsun lan?
Gösteriyorum.
Gel Mehmet Ali. Biriniz anlatsın, ben göstereyim kameraman.
Aa, ben anlatacağım ben.
Ben anlatacağım lan.
Yanında gezeyim.
Muhabirsin Mehmet Ali.
Dur. Sen
Evet, burada hızlı bölüm. Şöyle.
dur lan, ben de geçeceğim.
Hadi anlatın.
Evet.
Bak şöyle bura gibi geçiyorsun burayı.
Yani tam proların işi.
Aynen.
Ya bura atlama her zamanki gibi.
Evet. Yani burada Iron, uhu, en sevdiğim.
In the sky. Bakın böyle çıkacaksınız. Bakın mesela.
<laughs> Böyle çıkacaksın.
Sonra buna basacaksınız. Allah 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 Allah.
Şöyle bakın, seri seri benim gibi yani.
<laughs> Böyle geçeceksiniz işte.
Bakmayın bunlara işte.
Evet gel. Burada devam edelim.
Şöyle tek tek tek.
Ya önceki gibi yine.
Öncekinden daha zor ama bu.
Evet, daha zor tabii.
Buraya görelim. Böyle buradan direkt yürüyerek çıkabiliyorsunuz. Sonra atlıyorsunuz, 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 atlıyorsunuz.
Yalnız şurası bayağı bir zor. Şuradan şuraya geçmek ölüm.
Gelin.
Dur lan, sen kime gelin diyorsun? Ben sana yemin.
Hızlı geçelim, daha diamond falan.
Pardon, tamam. Ha. Elimde karpuz var, hiçbir şey yok. Böyle.
Buraya geçmek ölüm zaten.
Her zamanki gibi şeyler ya.
Ya ben
Düş Barış, geber.
burada benim gibi prolar geçer bunları.
Krolar demek istedim.
Al sana pro. Düşüyor. Adam aşağı düşüyor pro.
Hadi hadi. Gelin bak.
Ya her zamanki gibi atlama şeyleri. Buradan ok atıyor. Time set çeksen mutlu olurum.
Ben çektim. Aa, çekemedim.
Timeset ne yazıyoruz sabah için?
Day ya da sıfır ya.
0 1 2 3.
Ben day diyorum.
Ha, ben 0 diyorum.
Şunlar ok atıyor. Biz game mode'luyuz diye yemiyoruz da oklar.
Hayır, tecrübe de atıyor. Ateş topu da atıyor.
Ben hayır diyorum.
Atıyor işte, hadi gelin.
Espriyi anlayanlar beğenip.
Ya.
Tamam yapmayacağım.
Ya Mehmet Ali senin yüzünden dislike yiyeceğiz.
5 dislike. Sergen Yalçın ve ailesi.
Anlamayanlar Mehmet Ali anlamayanlar o zaman dislike mı?
5 dislike Sergen Yalçın ve ailesi. Sergen abi saygılı.
Ha, burada sandık var. İçinde Help I am stuck.
Boş ver şimdi.
Evet, ben bunu okumak istiyorum.
Ya.
Ben okudum. Çok güzel şeyler yazıyor.
Şimdi ben F1'den çıkıyorum. Heh, buradan. Evet tamam, çok şey anladım.
<laughs> Hadi hadi göster.
Buradan geçmek ölümmüş. Her zamanki gibi atlama parkur şeyleri.
Ha.
Beyler burada yana arkadaşlar burada yanabilirsiniz yani bak.
Söndürme ama.
Yanıyor, yanıyor.
Mesela Soul Sand falan var ya işte buram mesela.
Çok zor.
İnan.
Kafam yanıyor anne.
Bir de Soul Sand ya. Ruh.
Ya.
Ruh kumu.
Çok zor yani.
Bu altındaki buzu niye koymuş onu anlamadım.
Of lan, pro çıktım.
Adam
Barış, Barış altındaki buzu niye koymuş bunu?
Ha.
böyle zevk işte.
Ya neyse hadi gelin ya.
Ulan bu çok yavaş gidiyoruz lan biz bunda.
5 dakika oldu hadi.
Barış şunda çok yavaş gidiyoruz. Neden?
Ruh kumu çünkü.
Ruh kumu çünkü benden özellik.
Ne? Ruh kumu mu? Sensin lan ruh. Ne diyorsun lan sen?
Oo, bunun etrafından da geçiliyor.
Harbi mi?
Aa.
Bu ne? Old
He tamam hadi açın kapıyı.
Door the
Hey Loket, şimdi ben bir şalter alayım da sana Loket'i gör.
Kilitliymiş hadi. Of bu süper ha. Ben başlattım, İbo gel göster. İbo gel göster bak burası.
Bekle.
Ya hızlı gibi oklar bitecek hadi.
Barış hani loketti gel. Anne.
Ya oğlum gelin gelin burayı göstermemiz lazım. Oklar bitecek.
Ya işte buradan böyle lavda oklar geliyor.
Ama bu hiç durmuyor ve ben aşağıdaki okları almaya gidiyorum.
Beyler yalnız Legolas mübarek.
O o o. Bir de
Çıkamıyorum buradan. Lan buradan çıkamıyorum.
Aşağıdaki oklar almak çok güzel lan.
Lan yardım edin, çıkamıyorum.
aşağıdaki okları çekmeye geldim. <laughs>
Ben de sürprizim.
Aşağıdaki okları izle.
Oha.
Tetris oynuyoruz beyler. Ay Tetris ne lan? Pac-Man.
Ya hadi oğlum çok uzun sürdü be.
Ne olur lan?
Yukarıya hadi.
Üf.
Ya Barış bak sen çok artistlik yapıyorsun ha.
<laughs>
Hadi.
TP show hadi.
Şu ne?
TPL ne demek?
Kim altını açtı bunu?
Ne?
Yanıyor yanıyor.
Kim altını açtı bunu?
Ne diyorlar?
Lav akıyor, lav lav.
Ben açtım.
Ya. Aksın neyse boş verin hadi. Zaten bitti bitecek hadi.
Oğlum çıkacaktım vurdum işte ya.
Hadi hadi gelin. Hop.
Obsidian.
Obsidian beyler. Onun texture pack'le çok farklı gözüküyor lan.
İşte pek kullanmasam.
Evet hadi texture pack tek tık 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 tık.
Hadi ben...
Texture pack'in adı ne?
Ya şimdi söylemeyeyim ya, videoda şey olur.
Niye? Ben kullandığımı da söyleyeceğim.
İngilizce falan, İngilizce terk yani olur. Sonra.
Benimki Lost Nostaljik.
Tabii seninkinin okunması çok kolay.
Nostalgia. Hadi hadi gelin.
Benimki default.
<laughs>
<laughs> Çok güzel gerçekten.
Benimki Atheris Asken mi öyle bir şeydi.
Hadi abi Diamond'a geliyoruz hadi.
Gibi atlama şeyleri. Parkurda zaten atlama.
İbo sen benim texture pack'imi kullan manyak lan.
Diamond.
Vallahi diyorum.
Oo.
Proluk isteyen texture pack.
Ha bak buraya geçeceğim.
Şarkı söylemeyelim de şey yemeyiz. Yemeyek değil mi?
Copyright. Oğlum burası nasıl geçilecek lan?
Jopi yemeye.
İmkansız.
Dur bir dakika, burada ne yazıyor? Is realistic is it? Bu ne demek?
Aha şey ya var ya şuna basacaksın.
Tamam.
Hey lan o çok zor.
Sonra da kapı açılana kadar oraya kadar gideceksin. Sonra
Ne açılana kadar? Ne açılana kadar?
Şu kapı açılana kadar.
kapı açılınca da girmeye çalış.
Of, oy ölüm.
Neyse hadi gelin. Daha bunun zoru var işte, bu da zoru.
Bu da var. Tıklasana, ben tıklayamıyorum.
Tik tak. Ben de tıklayamıyorum, F1'deyim. Heh tıkladım.
Ben de F1'deyim. Sen video mu çekiyorsun lan?
Ben de F1'deyim lan. Bebeler.
Ya burada işte F1 alacak.
Hadi geliyor. Az kaldı. Geliyor.
Bir dakika
Geliyor.
Beyler bu karpuzu kırmasam içimde kaldı.
oğlum.
Neyse alıyorum hepsini.
Hadi daha bonus bölüm falan var hadi. Burayı biz anlamadık.
Anlamadık. Hatta bundan
İşte şuna bir anlam. Hadi hadi gelin.
Oğlum bu şifreli değil.
Buna bak, kapı açılıyor.
Bu bence şifreli bir şey.
Hey boş ver ya. Hadi gelin, Nether'da daha var hadi.
Nedir bu iş? Hadi gidelim.
Only one player allowed diyor.
Nedir bu iş?
Tek kişi girebiliyormuş.
Allah ben gittim.
Ben de gittim.
Ben de gittim.
Diamond hadi gelin.
Ya oğlum bir durun ya.
Tamam.
Kapatacağım server'ı.
Bekliyorum abi.
Bekliyorum ben de.
Oğlum arazi indiriliyordu. Lan. Oğlum ben hala burada doğdum lan.
Hadi gelin.
I'm in the sky nerede?
Barış kaç dakika oldu?
Bir dakika bakayım hemen. 10 dakika.
Mehmet Ali geldin mi sen?
Ben arkanızdayım işte.
Hani?
Hadi
Bende gözükmüyor.
tamam.
Ben arkanızdayım oğlum.
Karşıdaki portala da ışınlanın.
Bende gözükmüyorsun Mehmet Ali.
Oğlum görmüyor musunuz beni? Durun, beni bekleyin. Kapatacağım server'ı.
Melon bölümüne gelin de bekliyorum ben sizi.
Mehmet Ali bende gözükmüyorsun.
Tamam çıkıp girdim anladık. Bu ne lan? Watermelon. İbo arkana bak.
Hala gözükmüyor.
Ya ne hali? Barış sen görüyor musun beni?
Bir dakika. İbo sen çık gir o zaman. Mert'en ne suçu ne?
Barış sen beni görüyor musun?
Ha? Hayır.
Lan işte önündeyim.
Nerede o? Ha? Önünde misin? Hayır.
Lan arkana bak. Al işte. Yanıma bir TP'lerim.
Heh gördüm gördüm.
Tamam, birbirimizi görüyoruz tamam. Hadi gel de göster.
Ya işte buradan atlıyoruz. Böyle. Melon cennet.
Lan oğlum lavda kaldım. Heh, tamam.
Böyle gidiyoruz, atlıyoruz, geçiyoruz buraya.
Yalnız bu bayağı olsun. Bir öldün mü en baştan.
Ay intihar sebebi. Checkpoint yok burada.
Hadi. Checkpoint de yok. Devam ediyor.
Buraya gelmek ölüm.
Ve işte.
Ölürseniz vallahi ben ölürsem çıkarım şu an. Ve bitir.
Bir de şurada öldüğünüzü düşünün. Tam şurada.
Evet. Buraya geliyorsun. Buradan buraya.
Şöyle ölüyorum.
Şey yani bu mapın sonunda öyle bir şey yok. O kadar güzel yapmışlar. Sonunda bir tane ev yapmış ya.
Bir dakika oğlum ben bir şey yapacağım. Havai fişek.
Beyler belki evin içinde. Belki bu bizim evimiz. Aa chest var içinde.
İbo havai fişek yapman için zaman var mı?
Beyler müzik CD'si şey koy.
Kaç dakika? Kaç dakika?
12.
12 ben tamam yaparız. Havai fişek yapıp bitireceğiz.
Ben de yapacağım hemen.
Chest.
Takım belli olsun. Takım.
Çalışma masası yaptım hadi.
Bana da yapın.
Sen kendin niye yapmıyorsun?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Unuttun mu? Dün yaptık lan daha.
Tamam unuttum ya.
Ben siyah beyaz yapacağım.
Hayır oğlum siz sadece bana şey hava şey verin.
Kağıt.
Ama
Barut nerede?
Ya oğlum kapatıyorum server'ı ya. Güle güle.
Sana yapıyorum ben.
Metal. Abi sana yap. Al metal attım.
Ay ya.
Ay yanlış yaptım.
Arkadaşlar bu arada ben fanatik BJK'liyim. Müthiş
<laughs> Fanatik olmasa da.
Ben fanatiyim.
Evet o fanatik.
Yok şey fanatik. <laughs> Lan bir dakika yok posta.
Of.
Sizin için özel yerden.
Arkadaşlar bu espriyi sizin için yaptım yani. Ama gözüm kara.
Rengarenk yapın.
Ay Galatasaray hemen yok edelim şimdi.
İbo rengarenk yapın dediğine bak.
Hayır, siyah beyaz karışık işte.
Lay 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 lay.
İbrahim kapatalım mı? 13 dakika oldu.
Evet ya çok uzatmayalım. Evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik.
Bugünlük.
Tekrar görüşmek üzere.